Sevgili kardeşim hoş geldin, sefa getirdin. Kardeş Matematik'te çok güzel bir soru çözeceğiz bilimsel gösterimle alakalı. Çok basit bir konudur. Konu anlatımını da sana burada yapacağım. Soruyu da çözeceğiz. Lütfen dikkat edelim. Denemelerde falan muhakkak gelir kardeşim. Karşılaşacaksın zaten. Bu tip çevirmeler de oluyor. Burada mesela metre vermiş, milimetreye çevirmeni istiyor. Onları da sana anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izleyelim. Sevgili arkadaşlar, günler çok hızlı geçiyor. Bakın Ekim ayındayız. Bir bakmışsınız ki ilk dönem bitmiş, L G S'ye çok az bir zaman kalmış. Lütfen disiplinli çalışalım. Bakın buna çok dikkat edin. Özellikle arkadaşlarımdan da bir ricam var. Kardeş Matematik olarak sizden şunu da istiyorum. Bakın güzel kardeşim, biz, bak ben şuna inanıyorum. Sabahın şerri akşamın hayrından iyidir derler kardeşim. Ben de bu şuurdayım ve bu şuurda hareket ediyorum. Ne demek hocam? Genelde ben de çalışmalarımı sabah erken saatte yapmaya çalışıyorum. Akşama bırakmıyorum. Siz de lütfen böyle yapın. Bakın sabah çalışacağınız yarım saat, akşam çalışacağınız iki saate bedeldir. Buna dikkat edin. Yani akşam erken yatıp sabah erken kalkın kardeşim. Sabahları bir yarım saat ders çalışmaya özen gösterin. Okulunuzun olduğu gün dahi. Diyelim okulun kaçta başlıyor? sekiz buçuk dokuzda değil mi? sekiz buçuk dokuz gibi başlıyor okul. E sen eğer altı buçuk gibi kalkabilirsen, bak bu belki biraz başlangıçta zor olabilir ama alışacaksın buna. altı buçukta kalktın. Vazifelerini yaptın kardeşim. Bazı vazifelerimiz var. Onları yaptık. Biz Allahu Teala'nın kuluyuz. Kulluk vazifemizi yaptık. Sonra işte kahvaltını yapmak istiyorsan yaptın. Saat kaç oldu? yedi otuz falan oldu. yedi otuzdan sonra eğer sevgili arkadaşlar bir yarım saat ders çalışabilirsen sekize kadar. Ondan sonra da okula gidersen bu yarım saatlik süre sana çok faydası olacak, göreceksin. Şurada çalıştığın yarım saat var ya, akşam çalışacağın iki saate bedeldir. Buna dikkat edelim. O yüzden bu sabahları kullanalım kardeşim. Zihnimiz berrak. Ne okursanız direkt anlayacaksınız. E hocam işte uykumuz geliyor. Bir on on beş gün böyle uykulu haliniz olacak kardeşim. Ama sonra alışacaksınız. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi sorumuza geldiğimizde bilimsel gösterim sorusu. Güzel kardeşim. Bu soruda yapacağımız olay şudur. Bir, bilimsel gösterim ne demek? Arkadaşlar bilimsel gösterim adı üzerinde bak. Bir, bir, bir. Gördün mü? bir ile on arasında olacak. Ne? Şimdi şöyle a çarpı on üzeri x şeklinde gösteriyoruz ya biz sayıyı. Buradaki a, buradaki a dediğimiz şeyin bir ile on arasında olması lazım. bir dahil on dahil değil. Mevzu bitti, bu kadar. Başka hiçbir şey yok.
Mesela sana bir sayı verdi işte sekiz çarpı veya seksen iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bunu bilimsel göster. Ne yapacaksın? Şu seksen ikinin bir ile on arasında olması lazım. O zaman virgül bir tane kaydıracaksın. sekiz tam onda iki olacak. Biz bunu anlattık. Konu anlatımımız videomuzda var. Tahterevalli taktiği veya tayyare taktiği dedik. Şimdi sol taraf azaldığı için öbür taraf bir tane artacak. on üzeri yirmi üç ne olacak kardeşim? on üzeri yirmi dört olacak. Şimdi soruya baktığımızda Everest Dağı ile alakalı bilgi vermiş. Yüksekliği ne kadarmış? sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre. Ve iki tektonik levhanın yer kabuğu parçaları çarpışması sonucu oluşan Everest Dağı, bu iki levha hala birbirini ittiği için her yıl dört milimetre kadar yükselir. Her yıl dört milimetre yükseliyormuş. Buna göre iki bin yirmi yılında on iki, iki bin yirmi yılından on iki bin yıl önce Everest'in zirvesinin deniz seviyesinden yüksekliğini milimetre cinsinden bilimsel gösterimi diyor. Kaç bin yıl önce? on iki bin yıl önce. Şimdi on iki bin yıl önce güzel kardeşim, buraya dikkat et. Her yıl ne kadar yükseliyor? dört milim. O zaman on iki bin ile dördü çarptığın zaman ne olur? Demek ki toplam kırk sekiz bin milim yükselmiş. E şimdi bunu istersen önce metreye çevir. Güzel kardeşim, kırk sekiz bini metreye çevir. Ne olur, bunu bine bölmen gerekmiyor mu metreye çevirmek için? Bine böldün. Şu sıfırlardan ne yaptık? Kurtulduk. Demek ki toplam kaç metre yükselmiş? kırk sekiz. E şu anki yüksekliği ne kadar? sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz. Oo, çok iyi. Çıkardım. Demek ki sekiz bin sekiz yüz metreymiş. Ne zaman? on iki bin yıl önce. Bana bunu bilimsel göster diyor. Yalnız milimetre cinsinden. Tamam. Şimdi sekiz bin sekiz yüzü metreyi tekrar milimetreye çevirelim. Ne yapalım? binle çarpacağız. bin nedir? on üzeri üçtür. Bunu çarptığımız zaman ne olur? Dikkat et bak. seksen sekiz çarpı on üzeri. Bak on üzeri üç burada var. on üzeri iki de burada var. on üzeri beş olur. Peki bunu bilimsel göstermek için şuranın ne olması lazım? bir ile on arasında. O zaman bir tane kaydırdım. sekiz tam onda sekiz oldu. Yan tarafı da bir tane arttırıyorum. on üzeri altı. Mevzu bu kadar. Gelirsin işaretlersin Bursa'yı. Kolay bir soru, zor bir soru değil. Ama burada önemli olan olay bilimsel gösterim ne? Bir kere onu bileceksin. Ve şurada çevirmeleri iyi yapacaksın kardeşim. Çevirme yaparken eğer yukarıdan aşağı geliyorsan, ne demek yukarıdan aşağı? Yani metreden milimetreye geliyorsan çarpacaksın. Milimetreden metreye gidiyorsan kardeşim böleceksin. Buna lütfen dikkat edelim. Ben bunu nasıl öğretiyorum? Yukarıdan aşağı ne yapılır? Çarpılır. Bak çarptığın zaman yukarıdan aşağı doğru oluyor. Yukarı çıkarken de ne yapıyorsun güzel kardeşim? Bölüyorsun. Peki. Allahu Teala emanet ol. Görüşürüz.